Hurigenler Joshua bugün Minecraft Survival Games sorusu arkadaşlar. Turbulence map'indeyiz ve her zaman gibi de Badlion sorundayız arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur ve bugün konumda izleyicilere verdiğim önem hakkında konuşacağım arkadaşlar. Umarım güzel bir konu olur. Hemen ortaya koştum, sizlere verdiğim değer hakkında konuşacağım arkadaşlar yani. Ve bende de bayağı bir lag var arkadaşlar, onu da söyleyeyim. İnşallah target yemem. Kendi hesabımda girdim ve evet, kılıçlı adam abi direkt bana doğru geliyor gibi. Her neyse, hemen kaçmam lazım, yoksa büyük ihtimalle ölürüm arkadaşlar. Öte yandan da ilk seniz videoyu beğenirseniz cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizin beğenilerini bekliyorum yani, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla Survival Games için beğenirseniz daha fazla Survival Games gelir arkadaşlar. Evet, bayağı da bir güzel cümle kurdum. Her neyse, bir an önce kaçmam lazım. Takım olmadığımı bilmelerine rağmen gelen izleyiciler var. Kendilerine buradan selam ama hepsini öldürmek zorundayım veya onlar beni öldürecek arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Evet. Bazısı da saldırıyor. Gel bakalım buraya dostum, öleceksin sen. Hop, öldü. Tamam, sen de gel buraya Mehmet. Kendilerine de buradan hepsine selam. Hepinize kalplerimi yolluyorum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bugün konum arkadaşlar izleyicilere verdiğim önem, sizlere verdiğim değer hakkında konuşacağım ve bu konuyu öneren Engin Can'a da buradan teşekkür ediyorum yani kendisi bana önerdi. Ben de bahsediyorum arkadaşlar. Güzel de bir konu olduğunu düşünüyorum yani. Daha başka da ne diyecektim? Dediğim gibi de yani abi adam oha artık ama çüş yani, sen hani adam sen ne yaptın kardeşim ya, gel bakın, bunu beklemiyordum ama hani böylece de ölüm şeyini imzalamış oldun, ölüm fermanını da imzalamış oldun kardeş. Gel bakalım, o itemları aldın ama öldün gördüğün gibi. Hemen şu gereksizleri atalım. Ben de şaşırdım, adam geldi itemları aldı kaçtı. Harbiden garipti. Neyse, kesmiş olduk arkadaşlar. Ve dediğim gibi yani videoyu beğenmeyi unutmayın daha fazla Survival Games için. 2-3 günden beri Survival Games gelmiyordu sanırsam. Ben de bir arkadaşlar çekeyim dedim. Gerçi siz bu videoyu birazcık daha belki geç izleyebilirsiniz. Daha da belki bir hafta falan geçmiş olabilir ama bilmiyorum işte, çekiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın yani, Survival Games çekiyorum. Bakalım, şu anda güzel bir başlangıç yaptık sayılır, durumumuz fena sayılmaz. 4 tane kill aldık, 4 tane kill aldık. İyi, güzel bir başlangıç yaptık da oyun çok kısa sürecek abi. 2 dakika oldu, <laughs> 7 kişi kaldı, 3 kişiden önce deathmatch başlayacak arkadaşlar. Badlion'un da bu tarafını açıkçası çok çok sevmiyorum. Oyun hemen bitebiliyor arkadaşlar. Her neyse zaten 2 oyun falan oynarız yani. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Öncelikle hani ben sizlere gerçekten de çok ama çok fazla değer veriyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum zaten, hani bunu bilen de biliyor arkadaşlar. Her videomda işte sizleri seviyorum, sizlere kalp falan yolluyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Sizlere çok değer veriyorum. Zaten hani neredeyse tüm YouTuber eğer böyle şerefsiz biri değilse izleyicilerine değer verir arkadaşlar. Değer vermeyenler var mıdır? Vardır tabii ki de, onları bilmiyorum ama mutlaka yani çoğu YouTuber'ın ben %90'ının yani izleyicilerine değer verdiğini, izleyicilerini sevdiğini, izleyicilerine önemsediğini düşünüyorum arkadaşlar. Neden? Sonuçta hani izleyiciler sayesinde, onu izleyenler sayesinde Bir yerlere geliyor. Ben arkadaşlar sizler sayesinde buralara geldim. Sizler RuLingGame oluştunuz. Yani hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu kanal sadece benim değil. Bu kanal hepimizin arkadaşlar. Hepinize cidden çok ama çok teşekkür ediyorum. Eğer sizler olmasaydınız ben de olmayacaktım. Yani bu YouTube bakımından olmayacaktım arkadaşlar. Onu diyorum, yoksa başka anlamda demiyorum. Hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok minnettarım ve hepinize çok değer veriyorum arkadaşlar. Ve çoğu YouTuber'ın da ben böyle düşündüğünü düşünüyorum. Düşünmeyen de hani kalsın gitsin yani buradan. Ve mesela yorumlarda arada sırada görüyorum. Madem bizi seviyorsun neden bizimle takım olmuyorsun? Neden hani chatle konuşmuyorsun? Chat'tekilere cevap vermiyorsun gibi yorumlar geliyor arkadaşlar. Ben bunları çok önceden de açıklamıştım ama yine de açıklayayım. Arkadaşlar ben chatte böyle çok fazla konuşmama sebebim, takım olmama sebebim yine sizler için, yani siz izleyenleri düşündüğüm için yine takım olmuyorum ve chatte konuşanlarla pek fazla yazışmıyorum. Bunun sebebi izleyenler sıkılır arkadaşlar. Ben burada adamla Survival Games oynarken sohbet etsem izleyenler sıkılacaktır veya 6-7 kişi takım olsak izleyenler sıkılacaktır ki sıkılıyorlardı eskiden takım olduğumda. Eski videolarımı izliyorum da görmüşsünüz, takım oluyordum. Herkes yorumlarda takım olmak çok sıkıcı oluyor yazıyordu arkadaşlar. Yine yani bunları yaparken de izleyenleri düşündüğüm için yapıyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ve videonun da daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Daha heyecanlı, daha güzel, o aksiyonlu oluyor diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir şey de var mesela, hani çoğu seri arkadaşlar ben sizlere sorarak şey yapıyorum, başlıyorum. Mesela bu seriyi beğendiniz mi, başlayayım mı diye soruyorum arkadaşlar. Mesela ne oldu, kötü yorumlara başladım. Bu seriyi beğendiyseniz yorumlarda belirtin dedim. Beğendiniz arkadaşlar, ben ikinci bölümünü çektim. Eğer beğenmeseydiniz çekmezdim. Tabii ki de beğenmeyen kitle oluyor ama beğenen kitle çok olduğu zaman çekiyorum. Veya hani bir seriyi bitireceğim zaman mutlaka ama mutlaka size soruyorum arkadaşlar. Eğer siz o seriyi bitirmememi istiyorsanız ben hala çekiyorum, yani zor da olsa hani sizler için çekiyorum. Mesela örnek vermek gerekirse Survival Games arkadaşlar, Türkiye'deki hani bir serinin en çok fazla bölümü olan şey, yani Türkiye'de daha fazla bir serinin bu kadar bölümü var mı bilmiyorum. Hani Minecraft'tan veya sadece Survival Games'ten bahsetmiyorum, tüm oyun serilerinden bahsediyorum. Hani eminim ki hiç kimse bir oyun serisini, yani normal bir seriyi de 370 bölüm çekmemiştir arkadaşlar. Ve sizler istiyorsunuz diye ben çekiyorum. Yoksa ben Survival Games'i çok önceden bitirmiştim arkadaşlar. Evet, artık çok fazla hani Survival Games oynamıyorum. Hiç oynamıyorum hatta. Ama yine de sizler istediğiniz için çekiyorum. Ve mesela hala oynamamama rağmen işte eskiden daha iyi oynuyordun, eskiden efsaneydin İsmet, eskiden hani en iyisiydin, şimdi kötü oynuyorsun falan gibi yorumlar geliyor. Arkadaşlar hani eskiden oynuyordum çünkü ve şimdi oynamıyorum. Mesela hani bir sınav olur arkadaşlar, siz bir zamanlar o sınava girdiğinizde en iyi siz olursunuz. Girmediğiniz zaman da hani girmediğiniz zaman da size laf atmazlar yani. Bu da aynen öyle bir şey arkadaşlar. Artık ben bu sınava girmiyorum. O yüzden hani beni de böyle eskimle falan karşılaştırmamanız şey arkadaşlar. Ama tekrar hani oynamaya başlasam eminim ki de en iyisi olacağımı da biliyorum arkadaşlar. Ama şimdi hani çok kötü değilim. Şimdi girdiğim zaman hani kolay bir şekilde videoyu çıkartıyorum. Ama tabii ki de eskisi kadar da iyi değilim. Onu da kabul ediyorum arkadaşlar. Yani ona da bir lafım yok. İkili Türk takım geldi. İsimleri falan reisceler yani. Orta spam yapıyorlar. Bakalım ne olacak abi. Şurada okları şöyle bir alalım. Armorları çok iyi değil ama İkili takım yani, hiç belli olmaz, o yüzden dikkat etmem lazım arkadaşlar. Her neyse birazcık şöyle bir kaçalım, korktuğumu sansınlar ama korkmak yok arkadaşlar tabii ki de. Tamamdır, durun şöyle bir şu şeyde yiyelim. Gel bakalım ve hani şu ana kadar hiçbir seri arkadaşlar, sizin beğendiğiniz bir seriyi, çoğunluğun beğendiği bir seriyi şey yapmadım. Abi laga bak ya, adamlar da acayip geride duruyor. Hop arkalanlar işte böyle şey yaparken ve öldü abi biri. Ne yapacağım şu an bilmiyorum. Neyse ben de şu adama gideyim. Şu adam çünkü işi biliyor gibi. Sen o adamları arkaladın. Regal'sin adamları arkaladın ya. Ben kesecektim onları. Sen geldin arkaladın, gel bakalım ben de seni keseyim şimdi dostum. Hop abi abi vuramıyorum ve bu da öldü. Ve beni arkalamaya gelen var mı? Yok galiba. Dostum seni de öldürmek zorundayım. Kusura bakma. Bende de birazcık lag var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Mesela hiçbir şu ana kadar arkadaşlar sizin çok sevdiğiniz bir seriyi hiç size sormadan bitirmedim. Evet, bazı birkaç tane sevilen seriyi bitirdim. Bunun sebebi de arkadaşlar fazla yine izlenmemesi ve ilgi görmemesidir. Onu sizlere söylemek istiyorum. Evet, Deathmatch'te başlıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle kaybedeceğim gibi ya. Hadi içimden bir şey tamam diyeyim de içimden bir ses arkadaşlar harbiden kaybedeceğimi söylüyor. Durumum çünkü çok fazla iyi değil. Ne yapacağım bilmiyorum. Envanterimde <laughs> gördüğünüz üzere çok dolu, hiç boşaltamadım falan. Bayağı bir sıkıntı arkadaşlar. Evet, bana direkt saldıracaklar galiba. Abi ikili tak abi, oha ama abi bu nedir ama ya. Hani abi 3 üçü de bana saldırıyor. Helal şu arkadaşa da helal olsun cidden, hani arkadaşını kestim diye bu kadar da olmaz abi. Üçlü takım oldular yalnız. Hop olmamışlar pardon. Al işte bu da arkadaşı öldü diye bana atar yaparken bunu da öldürdüler yani. Bir dakika gaple'layayım arkadaşlar şöyle. Abi öldüm ya. Üçü de bana saldırdı abi. Sen diğer Türk arkadaş niye bana saldırdı? Onu anlamadım. Ayıp etti ya. Harbiden bu da ayıp arkadaşlar. Cidden yaptığı ayıptı yani. Ona söylemek istiyorum. Benim işimi bitirdi. Abi takım abi, bunlar ikili takım yani. Ne takım abi? Sıçtım arkadaşlar, öldüm. Evet, öldüm büyük ihtimalle ama bu videoyu ben yine de atarım arkadaşlar. Sıkıntı değil abi. Abi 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 öldüm. Öldüm. Adam sonda abi beni yine bitirdi. Evet arkadaşlar, ne kadar iyi oynarsanız oynayın böyle 3 kişi gelir yine de sizi kesemezler arkadaşlar ama sonunda keserler. Aslında bu adamı da keserdim de diğer adam hani ölme uğruna diğer arkadaşım kazansın diye beni yaktı, o yüzden öldüm arkadaşlar. Yine de hani en iyi oynayanın orada ben olduğunu ve oyunu da ben hak ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yine de şov yaptık yani en azından. Her zaman kazanacaksın diye de bir şey yok arkadaşlar. Öyle yani, hani sizlere çok değer veriyorum, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hepinize de beni desteklediğiniz için, beni sevdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Siz benim bir ailemsiniz zaten, RG ailesi diyorum yani, biliyorsunuz arkadaşlar. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok. Bir oyuna daha mı girsek? Aynen, bir oyuna daha girelim hadi. Bu sarmadı beni açıkçası. Ve disguise olmadığı için de arkadaşlar bunda ekstra bir zorluk oluyor. Hani adam mesela diğer Guard of ne vardı abi?
Niye bana daldı orada anlamadım. Diğer adam iki takım, bu üçü de bana daldı yani bir anda. Üçü de bana orada target attı. Kendi hatası yani beni öldürmek uğruna oyunu kaybetti. Eğer birazcık akıllı davransaydı belki oyunu kazanabilirdi veya daha fazla hayatta kalabilirdik arkadaşlar. Evet, yine ikili takımlar falan var abi. Mesela benim için çok zor ya. Bu Badlion işte arkadaşlar, Survival Games'i yani MCSG'den banlanmak çok sıkıntı oldu benim için ya. Hani şu an Disguise mis gibi oynuyor olabilirdim yani. Şimdi mesela abi işte bunda, abi işte bundan bahsediyorum ben. Adam eliyle vuruyor abi, eliyle vuruyor. Böyle bir mantık olabilir mi? Hani sen nasıl bir akıllısın yani, sana bunu buradan söylüyorum arkadaşlar. O yüzden bu Badlion server güzel, iyi, tamam ama hani bu disguise olmama olayı acayip sıkıntı arkadaşlar. Şeyde bile görmüyor musunuz, direkt eliyle 10 kişi vurdu ya. Ve arkamdan 1000 kişi geliyor abi ve hepsini keseceğim yani. Hiç abi adam eliyle vuruyor bak ya, sen abi tam bir ibne yani, beni sinir etmek için yapmıyorsa ben bir şey bilmiyorum. Abi ben de sana target atarım, böyle ölürsün işte ya. Hani eliyle vuruyor mesela, bunlar tam bunlara bir şey yapmıyor. Hepinizi seviyorum arkadaşlar, sağ olun, ama diğer adam gelmiş bana eliyle vuruyor ya, beni tahrik ediyor ve herkese buradan teşekkür ediyorum eşya verdikleri için, onu öldürmeyeceğim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet, sen kimsin bakalım. Abi bak adam geliyor beni arkadaşlar, böyle garip garip hareketler yapıyor. İkili takım gelin ölün abi o zaman siz de. Ölmeye meraklıysan öldürürüm, hiç sorun değil. Al sen de öl. Gel sen de öl. Hop sen de öleceksin. Ve biri de arkamdan geliyor gibi ama evet biri de arkamdan geliyor. Herkes bana target atıyor. İşte arkadaşlar bu nedir ama ya. Harbiden 1000 kişi geliyor ve 1000 kişi de gelen ölür yani, hiç affetmeyeceğim bu sefer. Geleni öldürürüm çünkü bayağı iyi iron set yaptım. Sağ olsun diğer Ray Guys'ın arkadaşlar verdi. Onlara da teşekkür ediyorum yani. Onlar da verdi, o yüzden iyi oldu. Gel bakalım sen buraya elinle target atan koca yürekli arkadaşım, gel bakalım. Gel bakalım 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 ne yapacaksın sen bakalım. Oyunu kazanabilecek misin hem elinle bir imkansız başarabilecek misin? <laughs> Göreceğiz. Öyle yani arkadaşlar, başka da fazla konudan bahsetmeyeceğim. Dediğim gibi yani videoyu beğenmeyi unutmayın. Abicim gel artık sen de. Bu da arkadaşlar tam bir hani reisler olur ya, böyle target atarlar sonra 2 saat kaçarlar. Al bu da öldü. Tamamdır. Şimdi şu gereksiz şeyleri şuraya bırakmak istiyorum arkadaşlar. Bıraktığım arkadaş geliyorsa onu da büyük ihtimalle keserim. Aynen orada da bir kapışma var arkadaşlar. Gidip oraya da bir göz atalım. Ya sen de abi seni öldürmedim kaçıyorsun diye de sen de arkamdan gelirsen öldürürüm arkadaşlar. Bakın şurada bir adama clean up atarsak çok güzel olur ve gel bakalım. Ladder challenge yapıyor galiba. Ladder set ama bilmiyorum yani. Hadi bir boost at bari. Gel buraya. Gel buraya ve bu da öldü. Abi niye ölecekken yakıyorlarsa beni onu da anlamadım. Geçen deathmatch'te de adam şey yaptı işte az önceki oyunda. Hani öleceğini bile bile beni diğer arkadaş kazansın diye oyunu yaktı. O yüzden kaybettim zaten ya. Ama yalnız orada arkadaşlar o adamı bayağı bir fena combo yaptım ya. Güzel adam acayip rekt dedi. Reis seni de kesmiyorum da geliyorsun ya. Böyle yaparsan da olmaz ki. Harbiden böyle yaparsan da olmaz reiscim yani. Şöyle bir FNS yapalım.
Tamam, durumumuz gayet şu an iyi arkadaşlar. Bence bu oyun bizde yani, eğer yine deathmatch'te 3 kişi falan direkt benim üstüme koşmazlarsa ben de mesela onda hani ben o deathmatch'te arkadaşlar şansım tabii ki de vardı ama imkansız gibi bir şeydi neredeyse. Çünkü hani üçü de bir anda bana daldı. Benim o üçünün bir anda bana dalmasıyla yaşamam bile açıkçası bir mucizeydi arkadaşlar yani. Hatta birisini de kesmiştim yani, o bile mucizede, ikisini de kessem imkansız gibi bir şeydi. Neden? Çünkü üçü bana daldı. Bir tane Gapple'ım direkt harcandı. Sonra diğer ikisi kaldı arkadaşlar. Sadece birini kesebilirdim. Birini de rekt attım feci ama adam arkaladı işte yani, daha fazla hani öyle süper hızın ne kadar iyi oynarsan oyna süper hızın falan da olmuyor arkadaşlar. Bir anda hani diğerini adam kesip diğerkinden de kaçamıyorsun maalesef. Diğer adamla kapışırken diğer adam da beni arkadan vurdu yani, yoksa öndeki adam hiç vuramadı diye hatırlıyorum. Abi sen de, ben şimdi bu adamı kovalamayı bırakmıştım az önce ama daha sonra da şey yapıyor abi, arkamdan geliyor. Bu da hiç olmuyor yani. Hani normal oynasa anlayacağım ama şey olmuyor. Hop böyle öleceksin ve Katniss abi ölmüyor. İşte bu Katniss, son okumuzda Katniss attık arkadaşlar. Katniss RG. Tamam ya, bu oyun bizde abi, bu oyunu bakın, bu oyunu söz veriyorum kazanacağım arkadaşlar, tamam mı? Eski İsmet RG'nin gücünü göreceksiniz. Birazcık o zaman bu eski İsmetRG ile ilgili konuşayım mı? Birazcık onunla da ilgili konuşabilirim arkadaşlar. Hani bunu çok fazla görüyorum işte, eski İsmet RG'yi özledik. Eskiden işte daha iyiydim PvP konusunda falan. Evet arkadaşlar, doğruyu söylemek gerekirse hani ben eskiden daha fazla PvP oynadım ve PvP yani oynuyordum. Video dışında da oynuyordum. 2000 kazanmaya ulaşmıştım, hani ilkleri gerçekleştiriyordum, çıldırıyordum falan. Başarısız oyunlar mesela, eskidenki başarısız oyunlara bakın, daha fazla çıldırıyorum, daha fazla sinirleniyorum. Çünkü içimde hani o zaman daha fazla bir şey vardı. Bunda video çıkmadı diye üzülüyordum. Onda o oyunu kaybettiğim için üzülüyordum yani. Eskiden öyleydi. Şimdi oynamıyorum arkadaşlar, PvP oynamıyorum. Dediğim gibi mesela böyle bir sınav varsa artık ben o sınava katılmıyorum ama tekrar da katılırsam hani bayağı büyük şeylerde başaracağımı düşünüyorum. Ne zaman katılabilirim? Artık da katılamayabilirim arkadaşlar yani, onu da söyleyeyim ama belli olmaz yani, belki bir yazın gaza gelir tekrar PvP'de başlayabilirim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Direkt abi saldıracağım ben direkt adamlara, yoksa çünkü hemen bana saldırıyorlar, çok sıkıntı oluyor abi. Hop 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 hop, aman dikkat edelim. Evet, adam yandı, adam sarhoş oldu arkadaşlar. Gel bakalım dostum buraya. Hop, bir tane Gapple, şu adam öldükten sonra bir tane Gapple yeriz, diğerini keseriz abi de. Evet, bu adam öldü, Gapple'ı yiyelim. Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi bu oyunu kazanıyorum. Harbiden bu oyun güzel oldu ya, bayağı şov yaptık ve adam da salıyor sanırsam, Türk arkadaş. Aa, salmıyor lan. Oha oha oha, ne yaptın sen öyle? Dur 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 abi, adamda garip bir şey var. Öldü dostum. Evet öldü. GG arkadaşlar. Evet, güzel bir oyun oldu. Ben teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.